Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün nereye gidiyoruz? Bugün Erdek'te hocanın yerine gideceğiz. Çok güzel bir gün olacak. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi alışveriş yaptık Migros'tan. Şimdi hocanın yerine gidiyoruz. Bakalım güzel bir yermiş. İnşallah güzel geçecek. Görüşürüz. El sallayın. Arkadaşlar ocaklara doğru gidiyoruz. Ocaklar değil, yanlış söyledim arkadaşlar. Ocaklara değil. Hocanın yerine gidiyoruz arkadaşlar.
Bunları keseriz Hacer.
<laughs> Arkadaşlar şuraya bakın. Çok güzel bir yere geldik gerçekten. Erdek'teki muhteşem yerlerden birindeyiz şu an. Gerçekten. Arkadaşlar. Hocanın yeri arkadaşlar. Burada bir fotoğraf. Çok çok güzel bir yere geldik. Hoş bulduk. Şimdi hocanın yerine bir rezervasyon yaptırmıştık zaten. Buraya geldik. Akşam burada olacağız. Ama birazdan denizde olacağız inşallah. Burası çok güzel. Size bir tarafını çekeceğim. Şurada çok güzel yapmışlar gerçekten. Beach'i çok beğendik. Bayağı güzel bir yer. Yani Erdek'e gelenler burayı çok bilmiyormuş sanırım. Biz de yeni bir arkadaşımız tavsiye etti. Onun sayesinde öğrendik. Arkadaşlar hocanın yerinden şimdi başka bir yere geldik. Burada bir denize gireceğiz. Akşama hocanın yerindeyiz. Evet arkadaşlar, şuranın güzelliğine bakalım. Ve bizim güzel kızlar. Merhaba mı? <laughs> Arkadaşlar şimdi burada bir ayna var. Oraya gidiyoruz bakalım. Burası iyice kalabalıklaştı bugün pazar. Bakamıyorum. Güneş acayip çok geliyor. Bakalım şimdi aynaya gidip bir fotoğraf çektirelim beraber. İşte aynaya geldik. Şimdi millet fotoğraf çektiriyor. Gemiye, tekneye binenler var. Arkadaşlar aynaya geldik. Bakın. Evet. Hocanın yerindeyiz şu an. Arkadaşlar el salın. <laughs> İşte şimdi geziyoruz arkadaşlar. Neredeyiz diye sorarsanız deniz bisikletine bindik.
Sen bu beni tam çekemedi ya. Beni çekse. Kendinizi çekin sonra.
Çok güzel.
Bir tane de burada biri vardı.
Sinem arttıralım mı?
<laughs>
Bas, bas. Evet gidiyoruz arkadaşlar, bakın mis gibi vallahi. Sinemciğim bizi tek başına çekiyor. Canım benim. Elle sağlık. Evet gidiyoruz arkadaşlar, bakın.
Evet, çok güzel. Ne var?
Kolum bağlanmış, çaresizim Allah.
Teknedeyim. Şu anda kulüpte, keyfim yerinde. Arasan da seni duymuyorum. Sanma çekilirim bir kenara. Pistin ortasında oynuyorum. Hadi bakalım. Hadi.
Başkası yata gidiyor.
Ya lelel.
Ya lelel, kumunu sere sere yarelendim.
Bizimki niye kaydıraklı değil abi?
Kayacak mıydım?
Ha evet. Evet arkadaşlar, bizimki kaydıraklı değil.
Al götür beni nereye nelen yarelen, kumunu sere sere yarelendim.
Lel ya lelel. Sere sere ya lelellim.
Amanın
Aman aman zamanın zaman zaman bizim düğüne zaman yaralelli.
çok geriliyorum şu an.
Hocanın yerine geldik, soframızı çek.
Evet, aynen.
Evet arkadaşlar, soframıza geldik.
Beni
Şimdi biraz size hocanın yerinde gezdireyim. Hadi bakalım gidelim. Bu arada satan eteğim. İşte burası çok güzel bir beach gerçekten. Bakın hocanın yeri. Erdek'te meşhurmuş ama sadece yerleri biliyormuş. Öyle dediler bize. Etrafa bakarsanız zaten acayip kalabalık. Yerliler geliyor ama turistler sanırım gelmiyor. Böyle güzel bir yer. Böyle bir şey. Bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sevgili kardeşim ve sevgili arkadaşlarımla beraber çok güzel bir yerdeyiz. Sadece çıksın. Ay, tamam.
Hadi.
Evet arkadaşlar, geldik gidiyoruz. Cheers. Cheers değil, sevgiye, aşka. Arkadaşlar mekandan Bergen ben affetsem sen affetmemi istedim. Erkin Koray çalıyor şu an. İstedim, bakalım inşallah açacaklar mı? Evet arkadaşlar, canımla. Cheers. Cheers değil arkadaşlar. Mutluluğa, sağlığa. Gecenin sonu arkadaşlar. Gecenin sonu. Burada çalgıcılarımız var. Müzikle şey karıştı. İnşallah gelecekler buraya da. Işığımız, ayımız. Şu güzelliğe bakın. Allah'ım inşallah kamera durmaz. <laughs> Ay benim hesabıma dolaşıyor.
Hacer'in etrafı.
Biraz bana rica etmesin. Devam et. Arkadaşlar orkestra kurduk.
Tanrım bütün kullarını
Sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim Sen affetsen ben affetmem.
Bir daha Tanrım.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem.
Şimdi.
Sen Tanrısın, affedersin, bağışlarsın, kulum dersin.
Bravo.
Sen Tanrısın, affedersin, bağışlarsın, kulum dersin. Neler çektim sen bilirsin, sen affetsen ben affetmem, sen affetsen ben affetmem.
Aa.
Görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Başladı mı? Ne olur, ne olur, ne olur dön bana.
Biraz yavaş bas biraz.
Bak batıyor yine akşam güneşi.
Beraber batarken. Batarken ufukta bir akşam güneşi. Sen söyleme. Bırakıp gitmişsin beni sen sevgilim. Şaka yaptım. Yıllar yılı oldu hala dönmedin geri.
Ne olur, ne olur, ne olur dön bana.
Emir, Emir. Biraz
Bak batıyor yine
akşam güneşi, akşam güneşi. Evet Kemal sende.
O zaman sevgiye, aşka.
Aa, lay lay
Kadehin biri gidiyor. Buna kaldıramam.
Masamızın son hali de şöyle. Yani güzel bir geceydi. Hocanın yerine buradan çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzel mekan yapmışlar. <laughs> Sponsor oldum. Sponsor olmadım arkadaşlar. Çektiğim hiçbir videoda sponsorluk yok. Hepsini kendi emeğimle çektim. Hiçbirinden bir kuruş para almadım. Daha hiçbir işbirliğim yok. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bu geceyi çok güzel sonlandırdık. Görüşürüz.